Bumbescu faul. Şimdiye kadar o noktaya havalanan bütün toplarda ya Mirsad faul yaptı ya da Bumbescu. Prekazi topun gerisinde. Yine 9 metre 15 santimetre toptan uzakta olması lazım Rumen futbolcuların. Lung dikkatli. Prekazi topun gerisinde. Ceza alanı çizgisi üzeri kalabalık. Prekazi topun üzerine geliyor. Vuruş! Direkten geriye döndü. Mutlak gol pozisyonu ve gol! Galatasaray 1-0 önde. Galatasaray 1, Steau Bükreş 0. Gol Cüneyt. Karşılaşmanın 36. dakikası. Prekazi şimdi ekranlarınızda izliyorsunuz. Baraja rağmen topun üzerine geliyor. Mükemmel vuruyor. İzlediğiniz gibi direkten geriye geliyor. Cüneyt topu kontrol ediyor. Artık kale bomboş ve vurmak kalıyor. Galatasaray'ın 36. dakikadaki golü. Galatasaray 1, Steau Bükreş 0. Bir defa daha izliyorsunuz. Mükemmel vuruş. İşte Cüneyt ve Galatasaray'ın golü.